Merhaba dostlar. Fakıllı Mağarası, Düzce'nin Akçakoca ilçesinin sekiz kilometre güneydoğusundaki Fakıllı köyünde bulunuyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından birinci derece sit alanı olarak tescil edilmiş bir bölge burası. Bulunduğu köyden ismini alan mağaranın toplam uzunluğu bin on yedi metre. Ziyarete açık olan alanı ise yaklaşık üç yüz elli metre. Doğal özellikler taşıyan mağaranın içinde çeşitli yönlere giden galeriler, ayrıca sarkıt ve dikitler mevcut. Mağaranın içindeki ışıklandırma çalışmaları beklediğimden daha iyi doğrusu. Gezerken ilginç bir atmosferde hissettim kendimi. Diğer taraftan akan su sesinin de bu atmosferi hissetmemde etkisi büyük tabii ki.
Mağaraya yağışlı dönemlerde önemli oranda su girişi oluyor. Fakıllı Mağarası yarı aktif bir mağara. Yani değişim hala devam etmekte. Yüzeye yakın bir noktada bulunması nedeniyle yaz ve kış mevsimlerinde büyük farklılıklar gösteren nemli, sıcak, serin olan mağaranın havasının astım ve nefes darlığına iyi geldiği de söyleniyor. Görüntülerde görmüşsünüzdür. Kayaların üstüne isim yazanlardan tutun da içeride çöpünü bırakanlar maalesef buralara da uğramış. Gezerken biraz empati yapmaya çalıştım. Yahu insan bunu niye yapar diye. Bak güzel arkadaşım, o kaya parçasına ismini kazımanın nedeni tarihe ismini falan bırakmak istemek olabilir. Herhalde en fazla budur. Belki de böyle düşünüyor olabilirsin. Ama emin ol, o iş öyle değil. Doğa senin ona verdiğin zararı bir süre sonra yok ediyor zaten sevgili arkadaşım. Emin olabilirsin. Beyaz Oda olarak anılan bölge damlataş bakımından oldukça zengin. Mağaranın dış çevresi de yapılan düzenleme ile piknik alanı olarak kullanılıyor. Bu bölgelere yolunuz düşerse Fakıllı Mağarası'nı gezmenizi kesinlikle tavsiye ederim.
Türkiye'deki diğer önemli mağaralar gibi burası da ilgiyi hak ediyor. Görüşmek üzere.